Riya. Riya, iş, söz ve davranışlarda gösterişte bulunma, bir iyiliği veya salih bir ameli Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle değil de insanların sevgisini kazanmak için yapma demektir. Bu davranışta bulunan kimseye riyakar veya mürai denir. Riya, insanlar arasında manevi nüfuz, şan ve şöhret, maddi çıkar sağlamak adına yapılır. Dünyaya ait maddi manevi çıkar elde etmek için dini duyguların istismar edilmesi riyanın en kötüsüdür. Bu tür davranışlar hilekarlık ve yalancılıktır. İnsan şeref ve haysiyetine hakarettir. Riyakarane ibadet veya iyilik yapanlar bu fiillerinden dolayı hiçbir sevap alamazlar. Riyakarane zekat verenler hakkında Kur'an'da şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan, infak eden kimse gibi başa kakmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırlarınızı boşa çıkarmayın. Böylesinin durumu üzerinde biraz toprak bulunan düz kayaya benzer ki sağanak bir yağmur isabet etmiş de onu çıplak pürüzsüz kaya haline getirivermiştir. Bunlar kazandıklarından hiçbir şeye sahip olamazlar. Allah kafirleri doğru yola iletmez. Bakara 264. Bu ayetlerde hayır yapma teşvik edilmiş ancak hayır yaparken kalp kırılmaması, fakirin küçümsenmemesi, eziyet edilmemesi ve yapılan iyiliğin başa kakılmaması, gösterişten kaçınılması emredilmiştir. Aksi halde yapılan hayırdan fayda ve sevap yerine karşılık olarak günah ve azap gelir. Riyakarane namaz kılanlar hakkında da şöyle buyurulmuştur. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yapanlardır. Maun 4 ile 6. Sahabelerden Mahmud bin Lebid radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam yanımıza geldi ve ey insanlar, gizli şirkten kaçınınız buyurdu. Oradakiler ya Resulallah gizli şirk nedir diye sordular. O da şöyle dedi. Bir adam kalkar, namaz kılar, ona bakan insanların görmesi için namazını güzel kılmaya çalışır. İşte bu gizli şirktir. Yine Mahmud bin Lebid radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir buyurdu. Oradakiler küçük şirk nedir ya Resulallah dediler. Resulullah aleyhissalatu vesselam da şöyle buyurdu. Riyadır. Kıyamet gününde amellerin karşılığı verildiğinde Allah azze ve celle riyakarlara şöyle buyurur. Dünyada amellerinizi kime gösteriyorsanız onlara gidiniz. Mükafatını onlardan isteyiniz. Bakın bakalım onlardan bir mükafat görecek misiniz?
Cabir radıyallahu anh Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allah azze ve celle şöyle buyuruyor. Amel işleyip de o amellerle benden başkasının rızasını isteyenlerin hepsinden ben beriyim, uzağım. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam yanımıza geldi ve cehennemdeki hüzün kuyusundan Allah'a sığınınız buyurdu. Orada kimler olacak diye soruldu. Amelleriyle riyakarlık yapanlardır buyurdu. Gösteriş yapmak haramdır. Cündüb bin Abdullah bin Süfyan'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, kim duyulsun diye iyilik yaparsa Allah onun bu niyetini herkese duyurur. Kim gösteriş için iyilik yaparsa Allah da onun bu riyakarlığını herkese gösterir. Ebu Zer'den rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam, ey Allah'ın Resulü, halkın hayırlı işler yapan bir kimseyi övmesi hakkında ne buyurursunuz diye soruldu. Resul-i Ekrem, bu mümine erkence verilmiş bir müjde gibidir buyurdu.